Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Dubai çukulatası map oynuyoruz. Ee, bu arada ben bu map'i satın almadım. Beleş varken niye satın alayım? Enayi miyim? <laughs> Evet. Ee, bu map, şu anda görmüş olduğunuz map, orijinal map ve ee, tam dört yüz kırk dört liraya satılıyor. Ben beleş indirdim, hem de orijinalini. Oo, bir dakika. Şimdi oyun dil Türkçe. Dubai çikolatası map. Okey. Bu map Dubai tarafından yapılmıştır. Allah Allah. Sandığı içindeki eşyaları al. Tamam. Oh, hepsini al. <laughs> Bu gece görüşü e, galiba şey için karanlık diye. Işık koymaya üşenmişler. Tamam, daha iyi. Go. Oo, içindeki kadayıfı falan filan gayet iyi. Acaba dış görünüşü nasıl merak ediyorum. Lan. Allah. Hiç konuşmamam lazım çünkü uzaklaşacağım. Yakından oynayamıyorum. Allah Allah. Aga yan değil, yan değil, yan. No, no yan, no. Hızlansana ya. Aga benim parkurculuğum çok kötü, şimdi anladım. Tamam bak. Uh. Bu kadar ya. Aga o kadar uzaklıkla biliyor geçiyorum. En yakındaki bir bloğu geçemiyorum. Aga hiç konuşmayacağım, ciddi oynayacağım.
Video bir kırk dakika sürecek. Uzun map değilse. Aga hızlanmıyor. Oh şükür yarabbim. Ya iki blokmuş ya. Oha. O merdivenle de atlanmaz ki ya. Gerçi. Oh şükür şükür şükür. Şükür. Aga gerçekten buradan sonra geri mi çıkacağız ya? Aga ben checkpoint mi alsam acaba? Gerçi bu arada merdivenle checkpoint yapmış ama ben direkt checkpoint anlatabiliyor muyum? Ben de en baştan başlamak istemiyorum. Ne yapayım abicim, parkurculuğum kötüymüş. Yağmur başladı gıcık. Lan kodu mu biliyorum da yazayım. Minecraft'ta komut bloğu almayı denemiştim, dolandırılmıştım. O günden beri asla kod yazmıyorum. Küfür edeceğim. Keşke ikili arkadaş olsaydı. Birbirimize T P atar geçerdik ne güzel.
Bir dakika. Alo müşteri hizmetleri. Arkadaşlar siz bu videodan direkt defolup gidebilirsiniz başka videolara. Çünkü büyük ihtimalle ben burayı yapamayacağım. Şu gıcık yer yüzünden. Merdivene bile çıkamıyorum. Hadi hadi yaparız. Ya bir de ne? Orası burası değilmiş. Küfür edebilir miyim? Bir dakika lan. Olur mu lan acaba? Olmaz ama. Olmaz. Aga ben hemen şöyle bir geç. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim, amin. Oğlum dokuz saattir burayı geçmeye çalışıyorum. Şurası beni sinir krizi etti. Şurası beni sinir krizi etti. Yeter lan. Bu ne lan? He? Abi ya bomboş bir şey. Bu arada galiba akşam olmuş. Gündüz şey. Kapı açamıyoruz. E nasıl çıkacağım? Kırarak mı? Oğlum hep <laughs> ya abi. Lan. He? Yaşasın, bitirdik. Dış görünüşüyle uğraşmamışlar büyük ihtimalle ya. Oynadığınız için teşekkürler. Bu tür mapleri Dubai maplerinden bulabilirsiniz. Bu oyun tam şu anda bu oyun demiş. Yani bu map diyecekti. Bu oyun demiş. Bu map, biz o oyunu map diye çevireceğiz. Bu oyun tam şu anda, yani bu map şu tam şu anda dört yüz kırk dört T L'ye satılmaktadır. Map ne baktım birader? <laughs> Ne baktım birader? Hayır bir sorun var. Map ba Badin Bahattin tarafından yapılmıştır. Bahattin diye bir YouTuber yapılmıştır. Bu ne kısa bir parkur mu? Aga vallahi parkurlardan bıktık ya, bıktık. Bir dakika lan parkur. Oha!
Oğlum dış görünüşüyle uğraşmışlar lan. Oha. Bu da Dubai çikolatasının yarısı. Aga ben bir üste çıkacağım. Merak ettim üstte ne var. Vallahi bak merak ettim. Dubai çikolatasının ee, yeşil gomezlerine paramparça ediyorum. Kadayıfını daha çok. Abi sen bana ne satayım? Anladım abi. Anladım. Anladım anladım. Anladım anladım. Dur ben bir Ben bir yaratıcıya geçeyim diyecektim, yağmur başlamış. Oha! Bir dakika. Aa bak bak. Bu oha abi adamlar yapmış be ya. Aga bak adam bu Dubai çikolatasının üst tarafı, bu da yandan göstereyim, anladınız mı? Ya bir üst bir de yandan görsel yapmış. Bence gayet mükemmel yapmış. Ben bu Dubai çikolatasını yemek istiyorum mesela. Oha içi bolla kadayıf dolu lan. Oha içi bolla gıdı dolu. Oğlum şu anda can, canım Dubai çikolatası çekti lan bunu görünce. Canımızı çektirtiyorlar aga. Oğlum. Geri yerlerine koyalım. Yani map bayağı güzeldi. Açıkçası uğraşılmış. Şu üstündeki çizgileri olsun, işte detayları olsun, bayağı güzel sığdırmışlar açıkçası. Benim hoşuma gitti. Yani yandan göstermeleri de bayağı hoş olmuş. Şurası dropper. Yani ufak bir oyun anlatabilir görünüşe göre, evet. Dropper map yapmış bu arada, küçük. Ve altında da kadayıf var. Gördüğünüz gibi Dubai çikolatanın parçalıcı parçalıcı ne parçacıklarından yapmış. Bence gayet de güzel yapmış. O zaman e, ben videoyu bitiriyorum. E, bitirmeden önce de şu map'e hani beleş indirdik nasıl olsa yani. Böyle gıdı gomezcikler ekliyorum. Ee, şöyle.
Patla. Dubai çikolatasını yok ediyorum. Gördüğünüz gibi. Oh. Şöyle. Oha, Dubai çikolatasının zaten yarısı bitmiş. Patlat. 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 Yak. Yak. Abo. Map yok oluyor. Gördüğünüz gibi Dubai çikolatasını yiyorum arkadaşlar. Evet, benim yiyişim böyle, kusura bakmayın. Dubai çikolatasını yiyoruz arkadaşlar şu an. Aklıma şey geldi. Bir tane dayı var ya. Dubai çikolatası yiyoruz, enerji alıyoruz. Dubai çikolatası yiyoruz, enerji alıyoruz. Dubai çikolatası yiyoruz, yola devam ediyoruz. O dayı geldi aklıma. Oyun kasmaya başladı. Bu yüzden bir ay video atmadım. Bakacağım bile. Hatta videoda mı baksam? Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Nasıl kapanıyor bu?